Arkadaşlar bu videomuzda Denizli Çivril'deyiz. Gene Emirhisar kasabasındayız ve Mehmet Kurt'un elma arazisindeyiz. E, merhaba Mehmet amca, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol, teşekkür ederim.
E, geldik arazine bir bakalım edelim dedik. Öncelikle e, şunu bir söyleyeyim. Burası kaç dönümlük bir arazi?
Burası yedi dekar.
yedi dekar. Tamamında bizim yüzde yüz gübre siyah toprağı aldın, kullandın.
Evet. Elle attım.
Elle tek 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 attın.
Tek tek attım.
Seni memnun etti mi?
Beni memnun etti. Burada benim yirmi tane fidanım kurumak üzereydi. Bu sene baktım yemyeşil.
Kökleyecektin, attın.
Kökleyecektim. Attım. Şu anda çok memnunum.
Hepsi filiz sürmüş, kalite güzel, kuruma bitmiş, sara...
Sürmüş. Kalite güzel. Meyvelerin tutumu güzel.
O çok önemli.
Evet.
Yani arkadaşlar elmada meyve tutumu, kalite, kalibrasyon çok önemli ki Denizli Çivril bölgesi Türkiye'deki elma piyasasında bilenler bilir ama bilmeyenler çoğu kişi muhakkak bilsin. Elmada çok öncü bir yerdir. Elma kalitesi inanın birinci sınıftır. Kesinlikle öncelikle tüm Türkiye genelindeki üreticilere ve firmacılara, tedarikçilere e, bunu söyleyeyim. Muazzam bir kalite vardır ve çiftçilerimiz sürekli çalışır. Dün yağmur yağdı, bugün altı Mayıs iki bin yirmi tarihi ama traktörler sürekli ilaç atıyor ki bitkileri, ağaçları, meyveleri hep kaliteli olsun diyerekten. Ki e, Mehmet amcamız da bunu çok önem veriyor. Tek tek ben elimle attım diyor. Biz de bunu gördük.
Elma. Elma.
Başka neler oldu Mehmet amca? Yani ağaçta baktığın zaman meyve kalitesi gayet güzel mi?
Şu anda çok güzel. Ee, atmadan evvel meyveler çok ufak kaldı.
Ufaktı geçen yıl.
Büyüdü. Geçen yıl büyütmedi. Bu sene şu andaki tutumu çok güzel.
Çok güzel.
He. E, elmaları da öbür elmalara göre biraz daha iri, kaliteli.
Bak şurada da bir şey dikkatimizi çekti. Gelenler görsün diyerekten.
Evet.
Arkadaşlar şöyle şey yapalım. Mehmet amcamız özellikle koymuş. Yani gelen görsün diyerekten şu şekilde ben diyor koydum diyor. yüzde yüz gübre siyah toprağa. Baksın görsün diyerekten. Öncelikle teşekkür ederiz. Çok sağ olun Mehmet amca.
Tabii tabii.
Şöyle tekrardan yerine koyarız.
Bu kaliteyi nereden, hangi gübreyle buldum?
Mehmet amca
Hani bana soramazsa gelsin burada görsün diye bıraktım.
görsün diye bıraktınız. Ki çiftçilerimizin herkesin faydası olsun bu tarz ürünler.
Tabii tabii mutlaka.
Peki Mehmet amca şunu söyleyeceğim. Toprak yapısına gelelim şimdi.
Evet.
Meyveyi gördük. Buranın toprağı nasıl bir topraktı?
Burası sert toprak.
Sıkı sert.
Sıkı sert.
Beton gibi.
Beton gibi. E, bura patlatma çeksen böyle çok büyük kesikler kakar.
Kesekler kalkar.
Heh.
Ama bu sene geçen sene attı. Mesela şuraya atılmadı.
Atılmadı.
Taç iz düşümüne şuraya attı. Arkadaşlar onu bir gösterelim.
Attı, evet.
Bakın şuraya ayağımı basıyorum. Bakın vuruyorum. Beton gibi. Şuraya atıldı. Bakın bu bölgeye atıldı. Bakın ayağımı basıyorum.
Bakın ayağım içine gidiyor. Sanki bakın buraya atıldı. Bakın ayağım sünger gibi içine gidiyor. Bakın.
Evet.
Bakın Mehmet amcanın ayağı ne kadar içeri girdi.
on santim içeri giriyor.
on santim. Yani bu toprak yapısını da bir nevi kabartıp nemli bıraktı ve kök saçaklarından besledi, su yürümesini sağlattı ve ağacınızı da bir nevi kurtarmış oldu.
Kabartıyor.
Gözlemlediğiniz kadarıyla.
Güzel.
Ve bunu da canlı canlı gösterelim dedik. Peki Mehmet?
Ya benim en büyük sorunum zaten bizde kök çürümesi diyorlar. Fazla sulamadan ileri geldiğini söylüyorlar. Böyle bir yumuşaklık yoktu.
Yok.
Bunlar atmadan evvel diğer gübreler attığımız zaman.
Sıkıydı, beton gibi.
Sıkıydın he.
Çünkü kimyasal gübre.
Evet.
Kimyasal gübre arkadaşlar ne yapıyor? Toprağı daha da kilitliyor. Daha da kilitliyor. Tamam, verimi biraz yüzde on arttırsa da ama kimyasal gübreler toprağı kilitliyor. Üçüncü yıl, dördüncü yıl, beşinci yıl. Bu ağaç kaç yaşında? beş var mı?
yedi yaşında bu da.
yedi yaşındaki ağacı geçen sene kökleyecektin ama ben bunu atayım dedin.
Evet.
yedi yıl cebinde kaldı. Yani bir nevi bir daha fidan dikmene gerek kalmadı.
Ondan tabii bir daha tabii yedi yıl bekleyeceğiz. Ondan sonra yedi yıl bundan meyve alacağız, para kazanacağız.
Ama şimdi hazır yüzde yüz gübre siyah toprak bu sorunu, problemi ortadan kaldırdı.
Evet. Kaldırdı.
Bu sırf kuruyan ağaçlar için değil, diğer yetişkin sağlıklı ağaçlar için de kalite, sürgün, tane, tohum, var yılını yok yılını da bir nevi bir sonraki yıla daha da hazırlıyor. Mehmet amca öncelikle çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz.
Ee, ne demek, siz bizi ağırladığınız için Denizli Çivril bölgesinde, Emirhisar'daki, tüm Türkiye genelindeki üreticilerimiz, çiftçilerimiz bilsin ki elmanın kalitesi gerçek anlamda birinci sınıf. Ee, sırf hasta grup, iyi grup diye ayırt etmiyoruz. Gerçek anlamda çok iyi. Muhakkak üreticilerimizi buraya da davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler. Çiftçiden birebir direkt alsınlar. Halka daha uygun fiyata, daha kaliteli elmaları yetiştirsinler. Mehmet amca, çiftçilerimize, e, izleyicilerimize son söyleyeceğiniz bir söz, yüzde yüz gübre siyah toprakla alakalı nedir, onu da alalım.
Vallahi geriden gelmek istemiyorlarsa bu gübreyi kullansınlar.
Bu gübreyi kullansınlar.
Evet.
Yani ben geriden gelmek istemiyorsanız diyor, bu gübreyi atın, sonucu görün.
Görün.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda tekrardan Denizli, e, Çivril'de, Emirhisar'dayız. Mehmet e, Kurt'un arazisine geldik, gördük. Sonuçlar mükemmel, memnuniyet çok yüksek. Ağaç kültürlerinde yüzde yüz gübre siyah toprak mucizeler yaratmaya devam ediyor. Siz de Denizli Çivril bölgesinde, il ilçesinde ve yakın yerlerde e, muhakkak e, Ömer Kurt, Kurtlar Tarım'dan ürünlerinizi tedarik edin. YouTube kanalımıza muhakkak girin, abone olun. Videolarımız sürekli devam etmektedir.
Hatta önümüzdeki yılın gübresini bile şimdiden aldı.
Evet, o da çok önemli. Yani Mehmet amca e, Ömer Kurt'tan bir sonraki yılın sonucunu gördü, gübresini bu yıldan aldı. O da çok önemli bir etken. Evet, bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. Tekrardan e, iyi günler dileriz.